Peki ya mutfağınızda muhtemelen zaten bulunan 3 sıradan baharatın herhangi bir ilaçtan daha hızlı ve hiçbir yan etki yaratmadan eklem ağrınızı hafifletebileceğini söylesem? Benim adım Doktor Sarah. Doğal ağrı tedavileri konusunda uzmanım. Bu üç baharat hakkında keşfettiğim şey, eklem ağrısı konusunda geleneksel tıbbın bize öğrettiği her şeye meydan okuyor. Uluslararası Ağrı Yönetimi Konferansı'nda araştırmamı sunduğumda bazı meslektaşlarım şüpheciydi. Ta ki kendileri deneyene kadar. Kendinize şu soruları sorun. Sabah uyandığınızda parmaklarınız o kadar sertleşiyor ki yumruk bile yapamıyor musunuz? Dizleriniz çok ağrıdığı için dışarı çıkmayı iptal ettiğiniz oldu mu? Midenize zarar vereceğini bilerek ağrı kesici aldınız ama alternatifiniz yok mu? Eğer 50 yaşın üzerindeyseniz ve osteoartrit hastasıysanız neler yaşadığınızı çok iyi anlıyorum. Ama tüm bunlar değişebilir çünkü doğru baharatları kullanırsanız eklem iltihabını sadece bir haftada %73 oranında azaltabilecek doğal bir protokolü açıklayacağım. Eklem ağrısının gerçek yüzü. Size söylenenin aksine ağrınız yalnızca yaştan veya yıpranmadan kaynaklanmıyor. Bunlar ilaçların COX-2 enzimini bloke etmeye çalışması ve bunun sonucunda ciddi yan etkilere yol açması nedeniyle ortaya çıkan kronik iltihaplanmadan kaynaklanır. Size tanıtacağım baharatlar da aynı işi doğal ve güvenli bir şekilde yapıyor. Marta'nın hikayesi. 60 yaşındaki öğretmen Marta artık kalem tutamıyordu. Her şeyi denemişti. Enjeksiyonlar, fizyoterapi, iltihap giderici ilaçlar. Hiçbiri işe yaramadı. Üç baharatın çok hassas bir şekilde kullanılması üzerine kurulu bir protokol önerdim. 7 gün içinde beni gözyaşları içinde aradı. Sevinçten. 5 yıl sonra ilk kez acı çekmeden eksiksiz bir ders yazmıştı. 6 ay sonra torununun resitalinde piyano çalıyordu. Romatologu şaşkın bir şekilde bu protokolü artık kendi hastalarında da uyguluyor. Her ne kadar bunu hiçbir zaman kamuoyuna itiraf etmese de. Baharat 3, karabiber, günlük mucize. Evet, tuzun yanında bulunan o karabiber, piperin adı verilen bir bileşik sayesinde güçlü bir iltihap gidericidir. COX-2 enzimini bloke eder, besin emilimini %2000'e kadar artırır, vücuttaki ağrı sinyallerinin dolaşımını iyileştirir. Ancak dikkat, insanların %99'u yanlış kullanıyor. Öğütülmüş karabiberin faydalarının %80'inin kaybolmuş durumda. Her seferinde taze öğütülmesi gerekiyor. Nasıl kullanılır? Sabah aç karnına bir çay kaşığı taze çekilmiş karabiber, bir yemek kaşığı çiğ bal dilinizde 30 saniye kadar erimesini bekleyin. Ardından ılık suyla için. Baharat 2. Tarçın. Unutulmuş antik çare Seylan tarçını, marketlerde bulabileceğiniz Çin tarçını değil, kortizon enjeksiyonlarından daha güçlü ancak yan etkisi olmayan sinnamaldehit adı verilen bir bileşik içerir.
Yapılan bir araştırmada günde sadece yarım çay kaşığı tüketildiğinde iltihap belirtilerinde %73 oranında azalma olduğu görülmüştür. Nasıl kullanılır? Yarım çay kaşığı seylan tarçını, bir yemek kaşığı elma sirkesi, 250 mililitre ılık su, yemeklerden 20 dakika önce içilir. Sabah ve akşam baharat 1, karanfil. Üçünün en güçlüsü diş hekimleri tarafından anestezik etkisi nedeniyle kullanılan karanfil, öjenol adlı bir bileşik içerir. Bu bileşik eklem dokusunu onarır, kıkırdak bozulmasını durdurur. Bazı ilaçlardan %85 daha etkili bir şekilde iltihabı azaltır. Bilinen tüm diğer besinlerden daha üstün bir antioksidan güce sahiptir. Üçlü protokol, eksiksiz eklem iyileşme sisteminiz, birinci sabah içeceği, aç karnına. Çeyrek çay kaşığı öğütülmüş karanfil, yarım çay kaşığı seylan tarçını, bir çay kaşığı taze çekilmiş karabiber, bir yemek kaşığı çiğ bal, bir yemek kaşığı elma sirkesi, 250 mililitre ılık su. Toz ve sıvıları karıştırıp üzerine su ekleyin. Kahvaltıdan 30 dakika önce için. İkinci öğleden sonra içeceği, üçüncü akşam bakımı, iç plus dış. Her baharattan bir çay kaşığı, bir yemek kaşığı, Hindistan cevizi yağı ile karıştırın. Ağrıyan eklemlere masaj yapın. Ardından aynı miktarda ılık badem sütüyle için. Neden işe yarıyor? Kaçınılması gereken 5 hata. Eski baharatların kullanımı etkilerinin %90'ını kaybeder. Yemeklerle birlikte alınması etkilerini %70 oranında azaltır. Çok çabuk bırakmak, protokole en az 7 gün süre verin. Kalitesiz baharat kullanımı, önceden öğütülmüş karabiber, tarçın, eski karanfil. Bunları ayrı ayrı kullanın, sinerji etkisi çok önemlidir. Meydan okumanız, hayatınızı değiştirmek için 7 gün bu protokolü 7 gün boyunca deneyin. Ağrınızı günlük olarak değerlendirin. 1. ve 7. günlerde ellerinizin fotoğrafını çekin. Binlerce insan bunu yaşadı. Örneğin Susan'ın parmakları sosis gibi şişmişti. Bir hafta içinde yüzüklerini tekrar takmaya başladı. Gizli faydaları: daha iyi sindirim, daha fazla enerji, daha az ağrı, daha iyi uyku, daha iyi ruh hali, daha düşük kan şekeri, kilo kaybı, daha sağlıklı cilt, dürüst bir uyarı. Sonuçları gördüğünüzde öfkelenebilirsiniz. Uzun süre acı çektiğiniz için öfkeli olabilirsiniz. Hiçbir doktorun size bundan bahsetmemiş olması için öfkeli olabilirsiniz. Etkisiz tedavilere bir servet harcamış olmanız için öfkeli olabilirsiniz. Ama o öfkeyi bu protokolü acı çekenlerle paylaşmak için kullanın. Başka bir gün beklemeyin. Hemen harekete geçin, devamını almak için abone olun. Eklem sağlığınızı bozan 5 yiyecek. Protokolü denemek istiyorsanız yoruma Trinity yazın. Vücudunuza iyi bakın. Ağrısız bir hayatı hak ediyorsunuz.